Ey zamanı ve mekanı aşan kudretiyle her şeyi kuşatan, varlığın manasını lütfuyla öğreten, kaderin perdesini hikmetle ören Rabbimiz. Yüce dergahına geldik, dergah-ı izzetin ellerimizi açtık. Manevi mevsim 3 aylara bizi ulaştırdığın için sana hamdolsun. Bu mevsimi en iyi ve en verimli şekilde değerlendirmeyi nasip et. Dünya ve ahiretimiz için hayırlara vesile eyle, bereketli kıl. Recep ekme ayı, Şaban sulama ayı, Ramazan ise hasat ayıdır. Bizi hayırlı hasat edenlerden eyle. Bu günlerin feyzi üzerimize, rahmeti geçmişimize, bereketi evimize, nuru ahiretimize dolsun. Ey kuluna acizliğini de gücünü de en güzel şekilde öğreten Rabbimiz! Biz bazen düşüyoruz, bazen kalkıyoruz, bazen yolumuzu şaşırıyoruz. Ama sen bize her defasında toparlanmayı hatırlatıyorsun. Şimdi de bize senden gelen o kuvvetli nefesi gönder. Gücümüzü yanlış yerlerde aramamızı engelle. İnsanlarda değil, dünyada değil, makamda değil, sende bulmayı öğret bize. Bize verdiğin gücü hayırlı işlerde kullanmayı nasip et. Bizi zayıflığımızda bırakma, bizi kendimize mahkum etme. İçimize sebatlı bir irade, dışımıza vakur bir duruş, gönlümüze tertemiz bir niyet ver. Güç sandığımız şeylerde zayıflık, zayıflık sandığımız şeylerde güç olduğunu hatırlat. Bizi rızana uygun yaşayacak kadar güçlü, kötülükten uzak duracak kadar şuurlu, her an sana muhtaç olduğunu bilenlerden eyle. Ey kırılmış kalpleri dokunuşuyla bile iyileştiren Rabbimiz! Bizim kalbimizde de çatlaklar var. Söylenmiş sözlerden, söylenmemiş kırgınlıklardan, zamanın getirdiği yürek yaralarından izler var. Hepsini al, hepsini iyileştir Rabbimiz. Kırgınlığımızı öfkeye, kederimizi umutsuzluğa, acımızı küskünlüğe dönüştürmemize izin verme. Gönlümüzü arındır, kalbimizi temizle, ruhumuzu ferahlat. Kalbimizi öyle onar ki kimseyi kırmadan yaşamayı öğrenebilelim. Bizi incitenlere karşı bile merhametli kalmayı nasip et. Başkalarını affetmeyi kolaylaştır. Kendimizi de affetmeyi öğret. Kalbimizin içinde bir huzur çiçeği ek ve o çiçeği büyüt. Gönlümüzde açan güzelliklerin sana yakınlaşmak için bir vesile olmasını nasip et. Bizi kırılmışlığımızdan değil, toparlanmışlığımızdan beslenen kullarından eyle.
Rabbim üç ayları bize bir arınma vesilesi kıl. Günahlarımızı affeyle, hatalarımızı bağışla. Bilerek ya da bilmeyerek işlediğimiz kusurlarımızı rahmetinle sil. Kalplerimize huzur, evlerimize bereket, ömürlerimize sağlık ve hayır ihsan eyle. Dillerimizi zikrinle, gönüllerimizi Kur'an'la, hayatımızı güzel ahlakla süsle. Bizleri de bu mübarek aylarda namazına devam eden, dua eden, kul hakkından sakınan, sabreden ve şükreden kullarından eyle. Hasta olanlara şifa, borçlu olanlara ferahlık, darda kalanlara yardım ihsan eyle. Bizleri ve bütün ümmeti Muhammed'i her türlü bela, musibet ve fitnelerden muhafaza eyle. Recep ve Şaban aylarını hakkıyla değerlendirmeyi, Ramazan ayına temiz bir kalp ve samimi bir niyetle ulaşmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, dualarımızı peygamberlerin, Allah dostlarının duası arasına katarak kabul eyle. Dualarımızı Mekke'de, Mescid-i Haram'da, Kabe'de, Arafat'ta, Medine'de ve Mescid-i Nebi'de yapılan dualarla birlikte kabul eyle. Allah'ım bizi mahrumlardan, bu rahmete karşı kendi kapılarını, kalplerini kapatanlardan eyleme. Recep, Şaban ve Ramazan aylarını bizler için hayırlı, bereketli ve feyizli eyle. Bu mübarek zaman diliminde kalplerimizi imanla doldur. Bizleri gafletten, kötülüklerden ve nefislerimizi tuzaklardan muhafaza eyle. Manevi iklimiyle ruhumuzu kuşatan, gönüllerimizi ferahlatan kandiller geçidi mübarek üç aylar hayırlara vesile olsun. Recep ve Şaban'ı bize mübarek kıl ve bizi Ramazan ayına ulaştır Rabbimiz. Amin.